TÖDER isteyen çok fazla vardı. Cevapları daha açıklanmadı. Umarım fire vermeyiz. Birinin kitapçığını aldım şimdi. Bunun üzerinden çözeceğiz. Tabii birinin kitapçığı olduğu için de işaretleme yapmak istemiyorum üzerine. Daha sonra çözmesi için. Aşağıda birkaç tane alet varmış. Buna göre hangileri demiş. Temel bir büyüklüğü ölçmek için kullanılır demiş. Kullanılmaz demiş. Zaman, sıcaklık, uzunluk, akım bunların hepsi temeldi. Ancak hacim dereceli silindir. Bu hacim temel büyüklük değil. Sıcaklığın T olduğu bir odada su doluluğu K cezvesi ve L kovası şekildeki gibi gösterilmiştir. Cezvedeki suyun hacmi kovadaki suyun hacminden küçük oluyor. Yani kova biraz daha doluymuş. Hangileri doğrudur? K ve L'deki su moleküllerinin ortalama kinetik enerjileri eşittir. Ortalama kinetik enerjisi diye kastettiği şey burada sıcaklık. Sıcaklıkları T olduğuna göre ikisinin de eşittir. Doğru. K'daki suyun ısısı L'deki suyun ısısından azdır. Tek bir maddenin ısısı olmaz. Isıdan söz edilemez. Yanlış. K'daki su moleküllerinin kinetik ve potansiyel enerjilerinin toplamı L'deki su moleküllerinin kinetik ve potansiyel enerjinin toplamından küçüktür. İç enerjisi daha azdır demek istemiş. Doğru. 1-3 olacak cevabımız. Esnek bir kapta bulunan gaz üzerindeki basınç azalırsa hacmi artar. Yani üzerinde basınç ne kadar azalırsa hacmi de o kadar artacağını diyor. Buna göre hangisi bu ilkeyle açıklanır? Akvaryum tabanındaki hava kabarcığı yüzeye yaklaşırken büyümesi. Evet, hava kabarcığı yükselirken üzerindeki su miktarı basıncı azaldığı için hacmi artar. Yükselmekte olan bir balonun şişerek bir süre sonra patlaması. Aynı mantık, gaz basıncı düşüyor orada da üstündeki. Kapalı ve esnek bir ortamda bulunan gazın sıcaklığı artarken hacminin de artması. Bu sıcaklık hacim ilişkisi gibi bir şey kurmaya çalışmış. 1-2 bizim için doğru. İlkeye göre Denizli. Bir lamba Leos'ta ve üreteçten oluşan bir devre varmış ve lamba ışık veriyormuş. Buna göre hangileri doğrudur? MN arasında bir ampermetre bağlantı lamba söner. Evet, buraya bir ampermetre bağlarsanız kısa devre olur. Çünkü bu boş telden geçer akım. MN arasında bir voltmetre bağlanırsa lamba söner demiş. Hayır. Yine aynı yerden geçmeye devam eder. Çünkü voltmetrenin iç direnci çok yüksektir. Oradan akım geçmez. Reosta sürgüsü L'ye kaydırılırsa akım buradan gelir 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 şu boş telden geçer. Direnç üzerinden hiç geçmemiş olur. Dolayısıyla bütün potansiyeli lamba tek başına üzerine alır. O yüzden parlaklığı artar. Yanlış. Yalnız bir mi? Öyle dedik herhalde. Adana. Günlük hayatta karşılaştığımız olaylardan bazıları aşağıda verilmiştir. Hangisi ışığın kırılması ile ilgilidir? Olduğundan sığ görünen su dolu havuz. Evet, burada derinlik kırılmalardan kaynaklı farklı algılanıyor. Suda kırık görünen kalem aynı mantık. Denizde yüzen balığın deniz yüzeyine yakın görünmesi. 1 ve 3 zaten birbiriyle aynı. 3'ü de olacak bizim için.
Aynı yay üzerinde ayrı ayrı oluşturulan K ve L dalgaları şekildeki gibidir demiş. Buna göre yargılanan hangileri doğrudur diyor soruyor. Başlangıç ve bitiş noktaları arasındaki uzaklığa bakıyorum. 1, 2, 3, 4. Tabii bu bir dalga için. 4. Bunun ise 1, 2. O yüzden K'nın dalga boyu L'den daha büyüktür. Bu doğru. L'nin frekansı K'dan daha büyüktür. Biliyorsunuz ki lambda eşittir hız çarpı 1 bölü F. Dolayısıyla aynı üzerinde olduğu için hızları aynıdır. O yüzden dalga boyuyla frekanslar ters orantılıdır. K ve L yaylarının süratleri eşittir demiş. Bu doğru, hızlı eşittir dedik. Dolayısıyla L dalgasının frekansı K'nın frekansından büyük geliyor. Çünkü dalga boyu ters orantılı dedik. Bu da doğru. 3 de doğru. Edirne. Kolay bir denemeymiş bence TYT. AYT daha güzeldi. AYT'yi de yarın yükleyeceğim. Bakalım. Görüşürüz.